Merhaba.
Merhaba Nisan. Bakıyorum keyfin yerine gelmiş, ha?
Yok yani aslında tam da sıkıntıdan patlıyordum. Neyse ki siz geldiniz. Yani bir nevi hayatımı kurtardınız gene.
O zaman tam zamanında gelmişim Nisan'cığım.
Ne oldu hocam? Ne yapıyorsunuz?
Toplanıyoruz.
Bir yere mi gidiyoruz?
Aynen öyle.
Aa, biz komşuyduk değil mi? Eve mi gidiyoruz artık?
Evet Nisan'cığım, komşuyuz ama şu an eve gitmiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Sürpriz mi?
Hı hı.
Ne sürprizi? Ya söyleyin.
Aa, Nisan sürpriz söylenir mi? Ver bakayım şunu çıkaralım. Evet. Asistan şuna uzun bas bakalım. O kadarını hatırlıyorsundur. Evet. Evet o. Bana güven demiştim. Güveniyor musun?
Evet.
Hadi o zaman gel benimle. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
İyi de hocam, böyle mi gideceğim?
Tamam Nisan'cığım, üstünü değiştiririz. Her şeyi unutmuşsun ama süsün duruyor maşallah. Hadi. Hadi. Önce kemerimizi takalım. Evet.
Hocam, bir şey soracağım.
Sor bakalım Nisan'cığım.
Siz bana önceden de böyle sürprizler yapar mıydınız yoksa bu duruma mı özel?
Vallahi açıkçası daha önce böyle sürprizler yapmazdım Nisan'cığım. Çünkü seninle yaşarken sürpriz yapmaya insan ihtiyaç duymuyor.
Niye? Çok mu eğlenceliydim ben?
Hem de çok.
İnşallah tekrardan öyle eğlenceli olurum.
Olacaksın Nisan, hiç merak etme. Tamam?
Gidelim mi?
Gidelim. Nasıl? Sevdin mi?
Ay.
Tamam, yavaş Nisan. Bunlara bineceğiz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Siz daha önce geldiniz mi? Hatta şey olmuştu.
Evet daha önce gelmiştik. Ya kardeşim kusura bakma, o gün biraz sinirli davrandım sana.
Olur öyle şeyler ya, mesele değil. Vallahi ama o gün buranın altını üstüne getirmiştiniz. Artık hanımefendiyi nasıl seviyorsanız.
Biz o günkü gibi bir araç kiralayacağız, bir turlayacağız yani. Mümkün değil mi?
Tabii ki, ne demek efendim. Hatta araçlarımızın hepsinin bakımını yeni yaptık. Yepyeni oldu, hiçbir sorun da yok. Rahatlıkla binebilirsiniz. De o gün sanki başka bir hanımefendi de mi vardı?
Ben sana vereyim, sen işlemleri yap. Bizim çok acil işimiz var.
Tabii tabii, anladım.
Sağ ol.
Hocam, biz buraya geldiğimizde başka biri daha mı vardı? Beyefendi öyle anlatıyor.
Nisan'cığım, sanırım bizi başkasıyla karıştırdı. Ben de şimdi bozmak istemedim adamı.
Çok eğlenceli gözüküyor, bilmiyor muyuz?
Eğlencelidir. Yalnız bu sefer biraz dikkat edelim. Aynı şeyin olmasını istemeyiz değil mi?
Geçen sefer ne olmuştu ki?
Geçen sefer sen ufak bir kaza yaptın. Nisan kolundakini çek! Nisan kırmızı olanı çek! Nisan! Nisan! Yani ufak dediğim ağaca çarptın.
Bir şey oldu mu bana?
Yok yok olmadı. Ben hemen arkandaydım.
Siz de beni hep kurtarıyormuşsunuz. Ay!
Ya Nisan, sen neden frene basmıyorsun ha? Bağırıyorum o kadar, tam gaz gittin yetişemedim.
Bastım ama tutmadı ki. Adam dandik malı kakalamış bize. Ay, ay! Uf, uf! Ya, iyi ama niye gülüyorsunuz canım? Burada acı çeken insan var.
Nisan'cığım yani üfleyince komik geldi. Ben de yani şey ettim işte yani.
Ay, çok iyi şey ettiniz. Teşekkür ederim.
<clears throat> Böyle ağrı var mı? Peki şöyle. İşte böyle.
Vallahi başıma bunca şey gelip de hala yaşıyorsam demek ki daha yaşayacağım çok şey var demektir.
Nisan, tabii ki yaşayacak çok şeyim var. Dur bakalım, daha yeni başlıyoruz. İstersen başlayalım yaşamaya. Hadi bakalım, gel. Heh.
Geldim. Buyurun kasklarınız. Buyurun, bu da sizin hanımefendi.
Nisan, değişsek mi? Hı?
Aracı kullanmayı biliyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok.
Biliyorum biliyorum kardeşim. Sen bakımını yaptırdıysan sorun yok yani.
Her şey tas tamam yapıldı. Pist sizi bekliyor. Hadi iyi eğlenceler.
Sağ olasın. Evet.
Nisan sen her şeyi unutmuşsun ya. Atla bakalım. Nisan. Şimdi seni aynı yerlerde gezdireceğim. Belki bir şeyler hafızanı tetikler. Ama sen kendini germe, tamam mı? Yani tetiklemezse de gezmiş oluruz. Keyfini çıkar.
Tamam.
Nisan, biz geçen sefer seninle yine buraya gelmiştik. Nisan, kusura bakma. Sen de konuşurken önüme bakmamışım.
Önemli değil, önemli değil. Sadece böyle bir an ödüm koptu.
İyi misin peki?
İyiyim, iyiyim.
Nisan, yoksa bir şey mi hatırladın?
Yani böyle tam olarak hatırlamak gibi değil ama böyle bir his. Yani bana burada kötü hissettiren biri daha var. Yani sizin dışınızda başka biri. Kusura bakmayın buraya kadar yordum sizi ama buradan gidebilir miyiz? Ben kötü hissediyorum da.
Nisan, tabii gideriz. Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.